Enes ko.
Hello.
Selamlar. Şimdi dereye doğru çekim yapmaya gidiyorum. Bugün biraz hava yağmurluydu ama ona rağmen çok güzeldi. Hop. Geldik. Niye böyle parladı ha? Arkamda gördüğünüz işte yaylamız artık arkadaşlar. Yerleştik, eşyaları falan koyduk. Çadırları kurduk. Şimdi bütün her şeyi yerleştireceğiz içeriye. Onları yerleştirirken video çekerim birkaç tane. Evet, yaylamız burası işte ya. Ve çok mutluyum var ya buraya geldiğim için. Aşırı güzel bir yayla. Çok beğendim. Öyle işte videolar. Nasıl? Öyle al oraya at, ben de buradan alayım.
Tamam.
Sana yazsam şu.
Ya bakın orada ona bir
Evet arkadaşlar, bu kişi benim ablam oldu.
Evet. Gördünüz değil mi kardeşimin tembelliğini, yapamayışını?
Biraz kapatıyorum.
Koş koş koş. Sakın. Koş koş. Koş koş. Anası.
Selamlar. Siz bu patiğimi hatırlıyor musunuz? 2 haftada ördüğüm bu patik. Bakın ben bu patik bir gün işe yarayacak biliyordum ve o gün bugün, tamam, bu soğukta bu patikten başkası sizin ayağınızı ısıtmaz. Bir de kendi elimle ördüğüm için ayrıca güzel olmuş. Hava var ya buz gibi. Gündüz iyi, hoş ama akşamları aşırı soğuk. Şimdi manzara eşliğinde kahvemi içeceğim.
Dayı, bu peynir yumuşak mı?
Hı, yumuşak.
Şimdi burada da annem sütü yoğurt yapmak için mayalıyor. <laughs> Türkçemin tükendiği anlar. Bakalım yoğurdumuz nasıl olacak yarın sabah, şöyle bol kaymaklı. Bir söyleyeyim, kaymağı iyiymiş ya. Bir de bu şey koyun yoğurdu değil, koyun sütü değil. İnek sütü değil mi anne?
Teyzem verdi.
Aynen. Sabah video çekmiştim zaten ineği sağarken. Sağdığımız sütü şimdi yoğurt yapma zamanı. Buranın en sevdiğim yanı işte bu böyle doğal olması. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Kendiniz tüketiyorsunuz yine. Ve hiçbir şey şey olmuyor. Böyle çöp değil, anladınız mı? Her şey dönüşüyor.
Tamamdır. Mayalama işlemimiz bitti. Şimdi yarın sabaha hazırlanacak bu süt. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oy tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ne oldu? Ay tamam ya, tamam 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 tamam. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ne oldu? Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Dursana lan. Tamam gel. Ops. Pıcı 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 pıcı. Pişt. Me. Hadi ne oldu? Makina madara manzara ya teyze. Yine bilerek konuşuyorum.
Tam çekiyorum acaba.
Ha evet.
No, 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 no.
Ya tamam tamam teyze. Güzel bir şeysin, baksana kameraya. Heh. Ne oldu? Ha? Ne oldu sana? Şşt. Şşt. Bak şuraya bak, kameraya bak. Kameraya bak. Bunun adı var mı? Kameraya bak bak. Oh, Allah'ım ya. Oh. Hadi bak kameraya hadi. Bak, kamera bizi çekiyor. Hava tabii ki her zaman güllük gülistanlık olmuyor. Burada da gördüğünüz gibi bazen böyle yağmur, dolu yağabiliyor. Kar yağmıyor ama dolu yağıyor.
Bakalım bir şey.
İşte, işte. İşte, işte, işte. Anam, hay anam. Hadi gidelim, hadi gidelim. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Verdiniz. Bugün var ya, hayatım boyunca olmak istediğim yerdeyim. Ben hep böyle yaylaların gerçekten hastası olmuştum. Eskiden yaylaya gittiğimiz zaman tabii böyle çekim mekim yapmak olmadığı için hani daha farklı bir şeyle gidiyorduk. Sadece böyle anılarımızda kaydettiğimiz görüntüler var ve hep böyle yaylalara gidiyorduk aslında. Buna benzer yaylalardı. Ama bu yılki yayla o kadar bambaşka ki böyle sanki Hakkari'deki o Cilo Dağları'nda gibiymişsiniz hissi veriyor. Arkamda şu gördüğünüz buzullar, bir de şu tarafta var. Ama oradan güneş batmak üzere olduğu için tam böyle istediğim görüntüde değil. Bunu daha sonra çekeceğim. Şimdilik arkamdakini göstereyim. Bir de buranın böyle papatya tarlası olmasını göstermek istiyorum. Benim şu an var ya bir gram gerginliğim yok. Neden? Çünkü papatya tarlasındayım. Evet, buranın güzelliğini nasıl anlatayım başka bilmiyorum. Şimdilik kelimelerle bu kadar anlatabiliyorum. Size videoda hepsini göstereceğim. Tamam, şöyle sizi baş başa bırakıyorum doğa. No, no.
Bir de başlat.
Çok güzel evde
Ya yarım bak sana kes abla.
Bir de tam da bir hep.
Güzel video kapat.
Kapat, kapat. İnşallah ondur da.
Açtım oğlum.
Aslında kahve tuzunu atacağım.
Tamam.
Sakın sen orijinal oldu.
Tabii ya. Bir dışımı ilişki beklen.
Ya bıçak.
Ben Roni. Selamlar, ben Dicle. Bu da Ekürüm Enesko. Enesko.
Hello.
Bu da onun girişi. Bugün benim yayladaki son günüm ama Enesko artık burada 3 ay boyunca hem de.
Evet.
Mutlu musun burada Enes?
Evet.
Yani biraz düşündün. Çok mutlu değilsin sanki.
Mutluyum, mutluyum.
Mutlusun be. Niye mutlu olmayasın?
Mutluyum işte.
Yani yediğin önünde yemediğin arkanda değil mi Enes? Helal helal helal. Boğazımda kaldı öyle deyince. Ne oldu, gel. Rahat mısın? Bak rahat değilsen yere oturabilirsin.
Vallahi rahatım.
Gerçekten mi?
Gerçek.
Tamam. Bak seni çok sevmişler biliyor musun? Of, iğrençleşme. Seni çok sevmişler Enes. Bak bana seni çok sevmişler. Diyorlar ki Enes hep video çeksin.
Doğru.
Çekmek ister misin? Kamerayı burada bırakayım mı ben?
Yok yok, sen de gel.
Ben gideceğim ama benim artık işim burada bitti. Bir de ben yoruldum bir kere.
Kaşlar var oldu.
Ne olmuş? Sen biraz kararlısın değil mi? <laughs> Ya sen niye o kadar komiksin Enes?
İçeri komik.
Değil mi?